Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ve yeni bir Sıla Türkoğlu paylaşımıyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinin başarılı oyuncusu, herkesin sevdiği, beğendiği Sıla Türkoğlu dizide canlandırdı Doğa karakteriyle seyircinin gönlünü fethetmeyi başardı. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun muhteşem performansı ve göz alıcı görüntüsü sosyal medya gündeminde büyük ses getirdi. Başarılı çiftten gelen muhteşem görüntüler, yepyeni paylaşımlar her zaman sizler için kanalımızda olacak. Buyurup izleyebilirsiniz.